Evet, ülkücüler böyle ikide bir olayların içine çekmeye çalışıyor. Sanki ülkücülerin bahsederken böyle haşa, cahil, elinde silahla gezen, işte çekip vuran falan öyle adam imaj vermeye çalışıyor. Dünyanın en akıllı insanları da ülkücüler. Bıraksınlar bize bu ayakları yani. Alperenler de ülkücüler de öyle. İspatı ortada. Bakın açıkça söylüyorum, televizyona çıkıyorlar. Konuşuyorlar. Bana bir tane mantıksız konuşan ülkücü gösterdi. Bir tane. Bir tane lafın altında kalan ülkücü gösterdi. Ne konuşursa kalıp gibi lafı oturtur. Gayet güzel. Bir genç bir delikanlı var. Doğu'da bir ilin milletvekili. Çok efendi bir çocuk.
Evet. Evet.
Neydi o ismi onun?
Sinan Oğan mı?
Sinan Oğan.
Oğan. Evet.
Çok çok efendi çocuk. Hep öyledir ülkücüler. Bizim mesela coğrafya hocamız vardı lisedeyken, o Kurtuluş Lisesi'ne geldi böyle aslan gibi delikanlı, tertemiz kıyafeti, nur gibi yüzlü falan. Hiç okula ülkücü hoca gelmemişti. İlk defa o gelmişti. Çok efendiydi. Bayağı terbiyeliydi. Yine vardı hocalarımız. Türkçe hocamız vardı. Onlar da vardı ama onlar kendilerini gizliyorlardı ama o açıkça söylüyordu böyle hiç. Kimseden korkusu yoktu. Özetle tekrar söylüyorum. Ülkücü gençler Türkiye'nin çimentosudur. Çok aklı başında delikanlılardır. Allah'a aşıktırlar, Kur'an'a aşıktırlar. Türkiye'nin bölünmesine karşı çelik mevzidirler. Asla ve asla ülkücülerin olduğu bir yerde kimse oyun oynayamaz Türkiye'ye, söyleyeyim.
İnşallah.
Karadeniz halkı da öyledir.
Evet, maşallah.
İç Anadolu'ya gir, Polatlı, delikanlı <laughs> memleketidir. Yozgat mesela kum gibi delikanlı kaynar. Git Çorum'a kum gibi delikanlı kaynar. Öyle yani Türkiye kendine has özel bir millet, devlet. O yüzden böyle etrafında geziniyorlar. Gelen dişi kırılıp kaçıyor. <laughs> Gelen dişi kırılıp kaçıyor. Güç yetiremezler. Ne bölebilirler ne oyun oynayabilirler. Hükümet de zaten hem dört görüşünde şeyinde ortalamasıdır yani.
Evet.
Sağ da vardır, sol da vardır hükümetin içerisinde. Saadet görüşü de vardır, Saadet Partisi görüşü. Kısmen MHP'li görüş de vardır. Ama hükümet de milletimize güvenerek ortaya çıkıyor. Hükümet kendine güvendiği için ortaya çıkmıyor. Allah'a, Allah için de millete güvenerek ortaya çıkıyor. Millet delikanlı millet. Millet delikanlı olunca hükümet de delikanlı oluyor.
Maşallah.
Hiçbir şey çıkmaz, hiçbir zarar gelmez milletimize inşallah.